Dostlar selam, sizlere Fenerbahçe Karagümrük maçını anlatacağım. 1 dakikalık kısa shorts'ta birlikteyiz. Fenerbahçe adına zorlu bir maç geride kaldı. 1-0 geriye düşüp maçı döndürdüğü bir maç geride kaldı. Tabii ki maçın hayal kırıklıkları var. Özellikle ilk yarıda İrfan Can ve Emre Mor'un hattından Fenerbahçe gerekli katkıyı alamadı. İrfan Can 16, Emre Mor 11 top kaybıyla bitirdi ilk yarıyı. İkinci yarıda zaten dışarı aldı Jorge Jesus bu ikiliyi ve ama oyuna giren Pedro'nun sahada hala varlığının olmaması, sakatlık dönüşü hala olmaması, Valencia'nın kendi sakatlığından sıkıntılı dönmesi Fenerbahçe'nin hücumdaki üretici gücünü sıkıntıya sokuyor. Tam bu noktada aslında Zajc yetişti Fenerbahçe'de. İkinci yarının başında müthiş bir gol attı. Yani şapkadan tavşan değil hayvanat bahçesi çıkardı Zajc ve maçın adamı oldu Fenerbahçe tarafında. Karagümrük savunmasındaki sıkıntılar, duran top yerleşmesindeki sıkıntılar da Szalai'nin golüyle sonuçlandı ve Fenerbahçe 2-1 ile dönüyor şimdi. Haftaya Ferdi olmayacak. Ankaragücü karşısında işler daha zor olacak. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.